Selam. Aslında bu video bir okuma maratonu olmalıydı. Lakin ben edit yaparken yanlışlıkla videonun başını silmişim. O kadar emek çöp oldu. Dolayısıyla Gurur ve Önyargı sadece kitap incelemesi olarak gelecek. Ve diğerleri de mantıken böyle olmak zorunda. Çünkü ya hep ya hiççiyim. Diğer çektiğim videoları da silmem gerekiyor. Editlememem gerekiyor. Onlar da sadece inceleme şeklinde olacaklar. Neyse. Bugünkü konumuz Gurur ve Önyargı. Ben dediğim gibi ortaokulda onu okumuştum. Ve çok sevmiştim. Sadece karakterler fazla olduğu için hangisi hangisi idrak etmekte zorlanmıştım, karıştırmıştım. Ortaokuldaki halime göre daha iyi anladım. Daha iyi kavradım karakterleri. Lakin yine karıştırıyorum, evet bu kimdi falan oluyorum. Onun haricinde kitapta şöyle bir şey fark ettim. Size de göstereyim. Hatta birinci bölüm diyor galiba. Yani 3 bölümden oluşuyor kitap. Aynen. 3 kitaptan oluşuyor. Şurada birinci kitap yazıyor. Şimdi ikinci kitap dediği kısmı bulmaya çalışıyorum.
Niye gelmesinler? Burası onların evi. Gerçekten tabii. Gel güzelim, sen yüzünü yıka, ben bekliyorum seni burada.
Aa, üçüncüye geçmişiz. Neyse, üçüncüyü göstereyim ilk önce. Şurası üçüncü kitap. Umarım gösterebilmişimdir. Birinciyi gösterdim zaten, ikincisi nerede?
Neyse, ikinciyi bulamadım ama dediğim gibi kitap, birinci kitap, ikinci kitap ve üçüncü kitap olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Sanırım o birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap dediği kısımlar Gurur ve Önyargı bir seri. Sanırım yine Anna Karenina'da dediğim olay özeti gibi bu. Öyle duruyor. Çünkü neden birinci kitap, ikinci kitap ve üçüncü kitap yazsın? Demek ki birleştirilmişler diye düşünüyorum. Onun haricinde birinci ve ikinci kitap. Hadi birinci yine alışma süreciydi. O yine iyiydi ama ikinci kitap fazla uzatılmıştı bir özete göre. Hani Elizabeth'le Darcy ile ilişkilerini okumadık. Resmen kızların ailesiyle hayatını okuduk. Madem bu ilişkiyi okumayacaktık, kitabın ismi neden Gurur ve Önyargı? Belli ki Darcy ile ilgili. O yönden biraz hayal kırıklığı oldu. Lakin çok güzel miydi? Çok güzeldi. Bayıldım. Zaten ortaokulda da çok severdim. Hala çok seviyorum. Normalde ben böyle düşmandan aşkı okumayı sevmem. Ama düşmandan aşkı olarak sevdiğim tek kitap diyebilirim. Jane Austen farkı. Eğer Türkiye'de çevrilmiş, yani Türkçe çevrilmiş başka kitapları da varsa alır mıyım? Alırım kesinlikle. Gerçi arkasında şöyle bir şey yazıyor ama mesela aynı çevirmenden 3 kitap daha varmış Jane Austen'la ilgili. Gurur ve Önyargı zaten okuduğumuz. Hamdi Koç çevirmiş bu arada. Çevirmeni Hamdi Koç. Akıl ve Tutku Northanger Manastırı. Gurur ve Önyargı'yı okuduk. Lakin ben Akıl ve Tutku'yu da Aşk ve Gurur gibi bir sadece başlık oyunu gibi düşünüyorum. Bu yine aynı kitap çıkabilir. Onu araştıracağım. Eğer devam kitabıysa tabii ki alırım. Lakin ben bunu yine aynı olduğunu düşünüyorum dediğim gibi. Farklı olarak Northanger de olabilir. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Manastırını almayı düşünüyorum. Tabii ki bu iki kitapla kısıtlı kalır mıyım? Kalmam. Araştırırım. Bulabildiğimi bulurum. Ulaşabildiğimi ulaşır ve alırım. Bu kadar basit. Onu zaman gösterecek. Onun haricinde ne diyebilirim? Aslında spoiler'a girmek istemiyorum. Ama anlatmak istediğimde çok şey var.
Bir kere Elizabeth'e düştüm. Tam ben yani, tam ben. Lakin iki en küçük kardeş var. Onlar da ergenlik çağındalar büyük ihtimalle. Ama okurken o kadar sinir oldum ki. Bunlar ergen olmamışlar, erken olmuşlar. Uyuz oldum. Zaten bir tanesinin başına neler geliyor. Daha 16 yaşında, hani spoiler vermeyeyim ama neler geliyor yani. Akıl mantık almaz. 40 yıl düşünseniz okumadan anlamazsınız. Aklınıza dahi gelmez yani. Kuzeni var Collins diye. Kitabın başından sonuna kadar bir salmadı. Bir salmadı yani ya. En uyuz olduğum karakter kitabın ortalarına kadar oydu. Baktım ki asıl salak olan o iki ergenden biriymiş. Allah'tan diğeri biraz daha usturupluydu. Çok şükür o biraz daha olgunluğa erişmişti. Ama Collins yani bir insan bu kadar omurgasız olabilir ya. Of. Öyle kuzen düşman başına be. Bu şekilde. Aa, bir de şeyi söylemem gerekiyor. Elizabeth'in ailesi aslında karaktere kalbe bakmaya çalışıyordu. Bunlar öncelikleriydi. Lakin kitabın ortalarından sonuna doğru en azından kendisinin annesinde bu durum böyle gelişti. Babası yine karaktere biraz daha önem veriyordu annesine göre. Annesi tamamen paraya, mala, mülke, yakışıklığa bakmaya başladı. Kadına nazar mı değdi? Tuvalette ekmek mi yedi mübarek? Nasıl oldu bu olay bilmiyorum. Annesi gözümden düştü açıkçası. Ama babaları adamdı çok şükür ki. O yüzden babaları biraz daha o kadına katlanmama olanak sağladı diyeyim. Yani başka bir detay vermem gerekiyor mu? Bu arada Binkley diye bir yan karakterimiz var. O kitabın ortalarında bir kayboluyor, tamam mı? Bir daha geri gelmeyecek sanıyorsun ama çok sonu şaşırtıyor seni. Hani o kadarını söyleyeyim. Siz onu okuyun, öyle anlayın. Ama gerçekten ben şok oldum. Kitap ters köşeler doluydu. Tam böyle aha böyle bitecek derken son dakika golü attı yani o derece.
Bir Fenerbahçeli olarak ben son düdüğe kadar ümidimi kesmem. Ama nasıl bir gaflete kapıldım ben de bilmiyorum, lakin bu kitabı okurken dedim tamam bu böyle biter. Ama bitmedi. Son dakika golüyle beni şaşırtmayı başardı. En azından Bingley hakkında. O şekilde. Ve sonunda bir tık hüsrana uğratan bir olay var. 5 kardeşten biri hakkında. Yani onu harcamasaymış iyiymiş yazar ya. O kızcağız da harcandı gitti boş yere. Ona da mutlu bir son yazılabilirdi bence. Ona üzüldüm bir tık. Ama sonunda da şöyle bir detay var. Darcy'nin halası olması gerekiyor sanırım ya da yengesi tarzı bir şey. Aşırı kibirli bir insan. Hani ömründe hayır cevabını hiç almamış belli ki, kabul edemiyor. Kibarlıktan hoşlandığını dile getiriyor lakin en ufak bir hayır cevabında hakaretler. Hani bu zamana kadar işitilmemiş hakaretler bu arada. Hep onun ağzında. O kadından nefret ettim. Ama Elizabeth ve Darcy sağ olsunlar, çok şükür ki ondan o intikamı layığıyla aldılar. Helal olsun, bu konuda gurur duyuyorum. Ama Bingley aslında ben kitabın başına sevmiştim. Darcy'yi sevmemiştim hatta. Ki Darcy'yi gene Bingley'e göre daha az seviyorum diyebilirim. Bingley'nin sevmediğim bir yönü çıktı. O da herhangi birinin, daha çok Darcy ağırlıklı tabii ki de, herhangi birinin onu çok kolay manipüle edebileceği gerçeği, çok kolay yönlendirebileceği gerçeği. Herkesin sözüne inanan biri ya. Hani şöyle yap diyorsun ve yapıyor. Hani bir sorgula değil mi yani? Bu kadar prenses beklemiyordum şahsı ama maalesef böyle çıktı ama tabii ki hala Darcy'ye göre onu daha çok seviyorum. Çünkü daha efendi, daha yani kibar, gentleman. Darcy hala şey geliyor bana, yontulmamış odun. Öyle olmadığını lanse etmeye çalıştı yazar. Ama bende o özellik var işte ya. Bir kere nefreti kaptım mı geçmiş olsun. Daha mümkün değil. Kitabın başında bir nefret ettim, daha öyle gider o. Öyle. Peki bugünlük benden bu kadar. Öptüm.